Merhaba Soru Kankası izleyenleri, Soru Kankası'ndan ben Alican. Yine yeni yeniden hepinize sevgiler, saygılar dostlar. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Kanala abone olmayı, arkadaşları çağırmayı, videoyu sonuna kadar izleyip beni likelamayı, kısacası etkileşime sokup trendlere inşallah daha çok erken bunları söylemek için biliyorum ama trendlere şöyle ufak ufak ittirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Videonun tam burasında durup gidip abone olun. Ben beklerim, <laughs> sıkıntı yok. Geri dönebilirsiniz. Dostlar abone olun. İzleyenlerin birçoğu abone olmayan kullanıcılar. Yani izleyip abone olmuyorsunuz. Abone olun, bana destek olun. Ben de sürekli burada sizler için içerikler üretebileyim sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla lafı da fazla uzatmayacağım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar yine Gama Fenomen, o efsane soru bankasının kareköklü ifadelerin ikinci testiyle karşınıza çıkıyoruz dostlar. Lafı da uzatmıyorum. Bir nolu soruyla hemen çözüme başlıyorum. Yukarıda cetvel üzerinde gösterilen karenin bir köşesi yedinin üzerinde ise A ile gösterilen diğer köşesi santim cinsinden hangi iki tam sayı arasında? Hocam karemizin alanı altmış. Karenin alanını kökün içine soktuğum zaman dostlar bana karenin bir kenarını verir. E, altmış dediğim sayı kök kırk dokuz ile kök altmış dört arasındadır. altmış dediğimiz sayı sevgili dostlar. Peki hangisine daha yakın olduğu bize önemli mi? Önemli. Ben çünkü yaklaşık bir değer vereceğim sevgili dostlar. kırk dokuz ile altmış dört arasında bir bakalım. yedi ile sekiz arasında bir sayıdan bahsediyoruz. yedi buçuktan yukarı yani sekize mi yakın? yedi buçuktan aşağıda ve yediye mi yakın? Buna bakacağız. Sakın gidip işte böyle altmış, altmış dörde dört birim, burayla burası on bir birim uzak diye sakın iş yapmayın. Bunun çözümünü şimdi anlatacağım. altmış dörtten kırk dokuzu çıkart on beş dostlar. E, altmış dörtten de altmış çıkart dört. dört bölü on beş. Buna dikkat et. Ama altmış dörtten altmışı çıkartma dostum. Neyi çıkart? E, bunu bir kesir cetveli gibi düşün. altmıştan kırk dokuzu çıkart on bir yapsın. on bir dediğin sayıyı on beşe böl. Bakalım bir virgül kaç yapacak? on bir bölü on beş. Şuraya sıfır, şuraya sıfır, buraya da bir virgül atacağız. yüz onda on beş yaklaşık olarak yedi kere var. Gerisiyle ilgilenmiyorum. sıfır virgül yediyi yedinin üstüne eklediğim zaman yedi virgül yedi gibi bir sayıymış yaklaşık olarak. Bu bizim cebimizde. yedinin üzerine yedi virgül yedi eklediğim zaman on dört virgül yedi, yani on dört ile on beş arasında bir sayı elde ederim dostlar. A noktasının bulunduğu yer için. Yani karenin bir kenarı yedi virgül yedi diyelim. yedinin üstüne yedi virgül yedi koyunca on dört virgül yedi civarlarında bir yere gelecek. Ben de hemen geçeceğim. Görseldeki balon patlatma oyununda oyuncuların aldığı puan şu şekilde hesaplanmaktadır. Oyuncunun patlattığı balon üzerindeki sayının karekökü tam sayı değilse bu sayının karekökünün en yakın olduğu tam sayı kadar puan alır. Patlatılan balon üzerindeki sayının karekökü tam sayı ise bu sayının karekökü kadar puan oyuncudan düşülür. Rastgele altı atış yapılarak altı balon patlatan Ayberk en fazla kaç puan alır? Tam kareleri şimdilik görmezden geleceğim dostlar. Çünkü olabildiğince tam kare olmayanları vuracağım. Şu dört tanesini bir vuralım arkadaşlar. Yaklaşık değer alalım. Kök kırk beş sevgili arkadaşlar nedir? Kök otuz altı ile kök kırk dokuz ve orta seviyeden bayağı bir uzağa denk gelecek. Yani deminki yaptığım gibi kesirliğiyle uğraşmak istemiyorum dostlar. <laughs> Lütfen beni mazur görün bu konuda. Ya da uğraşalım, nasıl isterseniz bilmiyorum. Buradan buraya on üç mesafe var.
kırk beşten otuz altı çıkarttığım zaman yedi kalır. yediyi on üçe bölelim. yetmiş bölü on üç diyeceğiz. Şuraya sıfır virgül yapacağız. Ne yapacağız? beş kere on üç altmış beş. Hatta altı, beş küsür sıfır virgül beş. Yani sayımız dostlar altı virgül beşten büyük. Yani yediye yakın. Kök kırk beşten biz yedi puan kazanacağız sevgili arkadaşlar. Kök otuzu inceleyelim. Kök otuz nedir dostlar? Kök yirmi beş ile kök otuz altı arasındadır. otuz altıdan yirmi beş çıkarttık on bir. otuzdan yirmi beş çıkarttık beş. beşi on bire bölelim. Yani elliyi on bire bölüp buraya sıfır virgül atalım. ellide on bir dört kere sıfır virgül dört gibi bir sayı. Dolayısıyla kök otuz beş virgül dört gibi bir sayı. E beş virgül dört de beşe yakın olduğu için kök otuzdan beş puan alacağız sevgili dostlar. Kök doksanı inceleyelim. Kök doksan. Hocam kök yüz ile kök seksen bir arasındadır. Yani dokuz ve on arasında. yüzden seksen bir çıkarttık on dokuz. doksandan seksen bir çıkarttık dokuz. dokuzu on dokuza böleceğiz. Yani doksanı on dokuza böl, bir sıfır bir virgül at. Sanırım on dokuz kere beş doksan beş. on dokuz kere dört yetmiş sekiz mi geliyor? yetmiş sekiz gibi bir şey yapıyor dostlar. sıfır virgül dört ekliyoruz neye? dokuzun üstüne. Yani dokuza yakın sevgili arkadaşlar. Buradan dokuz puan elde ediyoruz. on ikiyi inceleyelim. Kök on iki kök on altı ile kök dokuz arasındadır. dokuz on altı arasında yedi fark vardır. on ikiden dokuz çıktı üç kalır. üçü yediye böl. Yani otuzu yediye böl. Şuraya sıfır virgül at. yedi kere dört. Yani sıfır virgül dört yani üç virgül dört gibi sayı olduğu için üçe daha yakındır. Kazandığım toplam puan arkadaşlar dokuz, beş, on dört, yedi daha yirmi bir, üç daha yirmi dört. yirmi dört kazandık. En fazla puan için en küçük iki tane daha vurmam lazım. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam altı tane balon vuruyorduk. Şöyle bir okuyorum tekrar. Tam sayısı atış yapılarak altı balon. Tamam, süper. altı balonun dördü puan alacağımız yere denk gelsin. iki tanesi de puan kaybettirecek yere gelsin. E, puan kaybedecek en küçük puanları kaybedelim. on altı var, seksen bir var, altmış dört var, kırk dokuz var. on altı dördün karesi, kırk dokuz yedinin karesi, dokuzun karesi, sekizin karesi. Yani on altı ve kırk dokuz. dört ve yedi puan bana kaybettirsin. Karekökü kadar puan kaybettiriyordu tam sayıysa. yedi, dört daha on bir. yirmi dört kazandık. on bir kaybettik. Kazandığımız puan o zaman on üç oldu sevgili arkadaşlar. Kontrol ediyorum ve derhal diğer soruya geçiyorum. Zıplama çizgisinden doğrusal bir şekilde atlayan Zeynep yarıçapı bir buçuk yani üç bölü iki metre olan daire şeklindeki kum pistin içindeki bir K noktasına düşmüştür. Pekala. Buna göre K noktasının başlangıç çizgisine olan dik uzaklığı metre cinsinden verilenlerden hangisi olabilir? Dostlar K en fazla burada olabilir. bir buçuk burası, bir buçuk burası, bir buçuk, bir buçuk daha üç metre. dört üç daha toplam başlangıcı uzaklığı yedi metre olabilir.
Ya da buraya itibaren düşebilir. Yani mesafe yedi ile kaç arasında? dört arasında. dört küçüktür atladığımız mesafe, o da küçüktür yedi. Diyor ki hangisi dört ile yedi arasında? Kök on altı ile kök kırk dokuz arasında arıyoruz. elli ve altmış kırk dokuzu geçti. on beş on altının gerisinde kaldı. Aradığımız cevap Bolu oldu. Kontrol ediyorum ve derhal geçiyor. Şimdi bu özelliği inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunu geometride çok net öğreneceksiniz. Sanırım onuncu sınıfta öğreneceksiniz. Ya da gerçi Pisagor'u dokuzda öğreneceksiniz ama kare ve köşegen uzunluğu ile ilgili soruları sanırım onuncu sınıfta çözeceğiz. Ama şöyle pratik yapalım. Burası A, burası A ise burası A kök iki. Yani bir dik üçgen verildiği zaman şurası dik üçgen. Şurası üç, burası da üç ise burası üç kök ikidir. Sizin kafanızın karıştığı pratik bir şey öğreteceğim. Hocam burası mesela beş, bu, e, pardon özür dilerim orası beş değil. Şurası ne olsun mesela sekiz olsun. Burası sekiz ise burası kaç? Şimdi biz burayı kök ikili görmeye alışıyoruz ya hep. Böyle olunca sanki yanlışmış gibi geliyor, yapamayacağız gibi hissettiriyor. Hayır, pratik bölme var. Hangi sayının kök iki katı sekizdir? Yani sekizi kök ikiye bölmemiz lazım. sekizi kök ikiye bölmenin pratik yolu. sekizi ikiye böl abi dört, yanına kök ikiyi çak. İşte sana cevap dört kök iki. Aynı şekilde mesela hangi sayının kök beş katı otuz beştir dedim. Bunu yapmak için de otuz beşi alıyorsun, kök beşe bölüyorsun dostum. otuz beşi beşe böl yedi, yanına kök beş koy. İşte bunun adı pratik bölmesi köklü sayıların. Bunu öğrendiğiniz için soruyu okumaya başlıyorum. A B C D karesinin çevresi kırk. Yani buralar on, on, on kök iki şekline geldi. A B C D karesi iki eş parça ayrıldıktan sonra şekil üçteki gibi birleştiriliyor. Burası on dostum. Bunun tamamı da on kök iki. Ben on kök ikiyi sevmedim. on kök ikiyi alıp yaklaşık değer bulmak istiyorum. on içeriye yüz diye girer. Kökün içinde yüz çarpı iki. E, o da eşittir kökün içinde iki yüz. E, iki yüz yüz doksan altı ile ne arasında sevgili dostlar? on dördün karesi on beşin iki yüz yirmi beş arasında bir sayı. on dört ile on beş arasında, yani on dört virgül küsuratı olan bir sayıymış kök iki yüz. on dört virgül küsurattan on çıkartırsak, bak on dört virgül küsurattan on çıkartırsak ne kalır? dört virgül küsurat kalır. dört virgül küsurat da dört ile beş arasındadır dostlarım. Kontrol sağlıyorum ve derhal geçiyorum. Bakalım beş nolu soru bize neler söyleyecek. Aşağıda kenar uzunlukları desimetre cinsinden doğal sayı olan dikdörtgen prizması şeklindeki tezgahın üzerine kare şeklindeki ayna iki farklı konumda şekil bir ve şekil ikideki gibi yerleştiriliyor. Şimdi burası yedi iken çapraz koyunca yedi artı on kök iki oluyor. Demek ki şurası on kök iki. E demin çalışmıştık bunları. Burası on kök iki ise burası on ve on olacak sevgili arkadaşlar. Elde var bir. Hocam burası on ve on ise burası da on ve on yapacaktır. Yani x'imiz bizim dikkat edersek şuraya da dikkat edin. Şimdi orası on kök iki ise burası da on kök iki. Bizim x'imiz yani şurası Dikkat edersen on kök ikiden ufak. X küçüktür on kök iki. E, on kök ikiyi ben bir önceki soruda on dört virgül bir sayıyı bulmuştum. Bir daha aramıyorum artık. Bir önceki soruda mevcut. Ve büyük olacak. Dikkat et ondan. ondan büyük çünkü burada payları var. Şekle göre yorumluyoruz. on bir, on iki, on üç ve on dört olmak üzere dört farklı değer alır diyorum dostlar. Kontrol ediyorum ve derhal geçiyorum. Sıla öğretmen öğrencilerinin sonucu tam sayı olmayan kareköklü sayıların en yakın olduğu doğal sayılarla ilgili aşağıdaki örneği veriyor. Kök A'da A sayma sayısı olmak üzere bir, kök iki, kök üç, kök dört, kök beş, kök altı, kök yedi, kök sekiz, kök dokuz, bıdı bıdı bıdı. Sıla öğretmen öğrencilerinden bu örneği yirmi doğal sayısına kadar devam ettirmelerini istiyor. Yani yirmiye gelmen için ne olman lazım? Kök üç yüz doksan dokuz virgül yirmi buraya kadar devam ettirmelerini istiyor. Yani kök dört yüz burası. Unutmayın, yirminin karesi dört yüz. Yukarıda verilen örneği doğru bir şekilde devam ettiren öğrenciler on beş doğal sayısına en yakın sonucu tam sayı olmayan kaç tane köklü sayı bulurlar? Hocam on beş kökün içinde iki yüz yirmi beş, on dört kökün içinde yüz doksan altı. Burası on dört, burası on beş, kökün içinde iki yüz elli altı, burası da on altı. on beş buçuk ve üzeri on altıya yakın olacağı için hocam ben on beş buçuğun karesini bir bulayım bakalım ne gelecek? on beş buçuk çarpalım. beş kere beş yirmi beş, elli iki, yirmi beş iki daha yirmi yedi, elli iki, beş kere bir beş, iki daha yedi. E bir kere daha beş ile çarpacağım için yine yedi yüz yetmiş beş, bir kere yüz elli beş, yüz elli beş deyip pratikçe çarpma işlemini noktalayalım. Hocam beş buraya geldi. yedi beş daha on iki, elde var bir, yedi yedi on dört, on beş, beş daha yirmi, elde var iki, on iki, iki daha on dört, elde var bir bu. bir iki sayı, bir iki sayı. iki yüz kırk yirmi beş yani iki yüz kırk virgül yirmi beş ve üzeri on altıya yakın. Yani iki yüz kırka kadar olan sayıları alabiliyorum sevgili dostlarım. iki yüz kırk son sayımız. İlk sayımız da iki yüz yirmi altı sevgili arkadaşlar. iki yüz yirmi altıdan pardon iki yüz kırktan son terimden ilk terimi çıkarttığım zaman ne gelecek dostlarım? Ee, sanıyorum bir hesap yapayım burada. on dört mu oluyor? on dört. Artış miktarı birer birer olduğu için bire bölüm on dört. bir ekledim. on beş tane burada sayımız var. on beş tane. E şimdi ben burada on dört buçuğun karesini hesaplayayım. on dört buçuk ve üzeri buraya on beşe yakın olacak. on dört buçuğu şurada ben bir hesaplayayım sevgili dostlar. on dört buçuk ile on dört buçuğu çarpalım. beş kere beş yirmi beş, elli iki. beş kere dört yirmi iki daha yirmi iki. Elde var iki. beş kere bir beş, iki daha yedi. yedi yüz yirmi beşi bulduk. dört kere beş yirmi, elde var iki. dört kere dört on altı, iki daha on sekiz, elde var bir. dört kere bir dört, bir daha beş, beş yüz seksen. bir kere yüz kırk beş, yüz kırk beş diyoruz. Bunları topluyoruz sevgili arkadaşlar. beş, iki, sekiz, beş daha on üç, yedi daha yirmi, elde var iki. beş, dört, dokuz, iki daha on bir, elde var bir. iki yüz on virgül yirmi beş, iki sayı, iki sayı diyorum. iki yüz on virgül yirmi beş de on dört buçuğa eşitmiş sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla iki yüz on yirmi beşten büyük her sayı on beşe yakın olacak. Hesap edersek iki yüz on bir ile başlayıp iki yüz yirmi dört ile bitecek. Son terim eksi ilk terim Bölü artış miktarı artı bir. Burada on üç bir daha, toplam şurada on dört tane sayı olacak. Şu ikisini toplarsak toplam yirmi dokuz adet sevgili arkadaşlar aradığımız sayıdan bulmuş oluruz. Hemen geçelim. Yukarıda verilen şeker makineleri için A makinesi göstergeye yazılan sayının karekökü tam sayı ise göstergeye yazılan sayının rakamlarının toplamı kadar, karekökü tam sayı değilse göstergedeki sayının kareköküne en yakın tam sayının karesi kadar şeker vermektedir. Bunu unutma, karesi kadar. B makinesi göstergeye yazılan sayının karekökü tam sayı ise göstergeye yazılan sayının karekökü kadar, karekökü tam sayı değilse göstergedeki sayının kareköküne en yakın iki tam sayının çarpımı kadar şeker vermektedir. Yukarıdaki tabloda iki kişinin hangi makineye hangi sayıları yazdığı verilmiştir. Bu bilgilere göre Yusuf ve Kenan B makinesine sırasıyla altmış dört ve yüz altmış yazsalardı, ilk duruma göre, ilk durum diyorum, karnım mı acıktı ya <laughs> benim? İlk duruma göre toplamda kaç tane daha az şeker almış olurlardı? Pekala. Şimdi hocam altmış dört yazıyoruz A'ya. Ne yapıyordu? Karekökü tam sayısı yazı-, yazılan sayının rakamlarının toplamı kadar. altı dört daha on tane alacak burada. Öbürüne bakacağız. yüz altmış atılırsa yüz altmış tam kare mi? Değil. Tam kare olmayınca bak tam kare değilse göstergedeki sayının kareköküne en yakın tam sayının bunun kareköküne en yakın tam sayının karesi kadar. yüz altmış nereye yakın? Kök yüz altmış. Bunu bulacağız sevgili arkadaşlar. Kök yüz kırk dört ile kök yüz altmış dokuza gideceğiz sevgili arkadaşlar. Bu yüz altmış nereye yakın? yüz altmış dokuza yakın sevgili arkadaşlar. Burada çünkü, e, hesabını yaparsanız görürsünüz. Böyle olunca ne oluyor? Karesi kadar şeker veriyor. Şimdi kareköküne en yakın olan sayı yüz altmış, yüz altmış dokuz tane şekeri buradan aldı. Peki B'ye bu şekilde yazsalar ne olacaktı? B'de yazılan sayının karekökü tam sayı ise gösterge yazılan sayının karekökü kadar sekiz tane verecek dostlar. Öbürüne bakalım. Karekökü tam sayı değilse göstergedekinin kareköküne en yakın iki tam sayının çarpımı. Hocam buna en yakın iki tam sayı on iki ve on üçtür. İkisini çarptığımız zaman üç kere iki, şöyle çarpalım daha iyi olacak sizin daha iyi görmeniz açısından. iki kere yirmi üç yirmi altı, on üç yirmi altı, bir kere on üç on üç, topladın yüz elli altı. Burada da yüz elli altı şeker. Burada iki eksik alıyoruz. Burada on üç eksik alıyoruz. Bu ikisini topladığımız zaman toplam on beş tane daha az şeker almış oluyoruz sevgili dostlar. Hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha bomba gibi sonuna geldik. Kanala abone olmayı, arkadaşları getirmeyi, Alican Hoca'yı likelamayı, trendlere sokmayı, bizimle beraber büyük bir aile olmayı unutmuyoruz. Takipte kalıyoruz. Hoşça kalıyoruz.